Herkese merhaba. Vadeli kontratlarda sert satışlarla başladığımız yeni hafta öncesi kısaca geçtiğimiz haftayı hatırlayacak olursak, geçtiğimiz haftanın ilk yarısında 4100 seviyesini korumaya çalışan S&P 500, Cuma günü enflasyon verisinde zirvenin görüldüğü beklentilerini hayal kırıklığına uğratan yukarı yönlü sürprizle yeniden sert satışlara maruz kaldı. Hafta başında dikkat çektiğimiz 10 yıllık gösterge tahvil faiz oranının 3 seviyesini aştığı Perşembe seans kapanışına doğru gelen satışlar ve Cuma günkü seanstaki düşüşle 2 günde %5.2 değer kaybeden S&P 500 haftayı Mayıs ayı dip seviyelerine yakın kapatırken Nasdaq ise etkili olan satışların etkisinde %5.6 düştü. Sene başından bakıldığında S&P 500'deki değer kaybı %18'e ulaşırken growth hisselerini barındıran Nasdaq'taki düşüş %27.5'a ulaştı. Geçtiğimiz haftaların aksine enerji sektörünün de dahil olduğu tüm sektörlerde değer kayıpları yaşanırken enflasyonla mücadelede Fed'in geride kaldığı ve ekonomi üzerinde artan resesyon beklentilerine paralel finans ve teknoloji sektörleri haftayı ortalama %6,5'luk değer kayıplarıyla sonlandırdı. Hisse bazlı hareketlerde ise talebin azaldığı ve artmaya devam eden yakıt ve borçlanma maliyetleri nedeniyle yeni sermaye arayışında olan kruz şirketleri S&P 500'de haftanın en fazla değer kaybeden şirketleri oldular. Bu şirketler arasında Royal Caribbean %18.8 gerilerken Carnival %18.2 ve Norwegian Cruise Lines %15.8 değer kaybetti. Boğa piyasalarında genelde göz ardı edilen ancak son dönemde piyasalarda artan resesyon endişeleri ve enflasyonist baskıyla artan fiyatları tüketicilere yansıtabilen temel gıda şirketlerinden GM Smucker, Kraft Heinz, Kellogg, Campbell Soup ve ucuz market zincirlerinden Dollar General haftayı artı seviyelerde kapatan şirketler oldular. CPI verisiyle sarsılan endeksler yeni haftaya vadeli kontratlarda görülen %1,5 ile 2 aralığında sert satışlarla başlarken önümüzdeki 5 gün sert fiyat hareketlerine açık bir dönem bizi beklemekte. Salı günkü Mayıs ayı üretici fiyat endeksi ve geçtiğimiz hafta Target'ın bir kez daha aşağı çektiği karlılık beklentileri ve Cuma günü tarihi dip seviyesinde açıklanan Michigan tüketici beklentileri anketinin ardından çarşamba günkü Mayıs ayı öncü perakende satış verilerinin takip edileceği haftanın en kritik ekonomik gündemi ise çarşamba günü açıklanacak olan FED faiz kararı olacak. Enflasyon verisi ardından 75 baz puanlık müdahale spekülasyonlarının arttığı piyasalarda baz senaryoda 50 baz puanlık artışın beklendiği FED toplantısı ardından yayınlanacak açıklama metni, üyelerin faiz beklentilerini yansıtan çeyreklik bazda yayınlanan noktalı tablo ve Powell'ın son veriler ışığında yapacağı açıklamalar Mayıs ayı dip seviyelerine yaklaşan endekslerdeki volatiliteyi üst seviyede tutacaktır.
Ekonomik veriler ve FED toplantısının gündemi meşgul edeceği hafta endeksler üzerinde etkisi olabilecek nitelikte bir bilanço açıklaması ise bulunmamakta. Geçtiğimiz hafta belirttiğimiz 4070 seviyesinin altında kapanışla 3900'e kadar soluksuz gerileyen S&P 500 özelinde ise teknik olarak tüm göstergeler zayıflamakta. Endekste 20 Mayıs'ta seans içerisinde görülen dip seviye olan ve %20'lik düzeltmeyle endeksin teknik olarak ayı piyasasına girdiği 3800-3820 aralığı S&P 500'de kısa vadeli destek konumunda. Bu seviyenin altında kapanışlarda S&P 500'de en son 2020'nin Eylül ve Ekim aylarında görülen 3500 seviyesi gündeme gelecektir. Piyasalara yönelik karamsarlığın üst düzeyde olduğu S&P 500'de 4200 seviyesindeki 50 günlük hareketli ortalamanın test edilebilmesi için ise ilk aşılması gereken seviye olarak 4040-4050 aralığındaki Fibo direnci yer almakta. Piyasaların içinde bulunduğu bu zor günlerde tüm yatırımcılara bol şanslar.